Defak Gıda sunar.
Yepyeni bir Doğru Marka programında yeniden karşınızdayız. Bugünkü konuğum Toledo Sigorta'dan Ziya Oğuzbalaban. Hoş geldiniz Oğuz Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek. Şimdi bizim programımız Doğru Marka.
Evet.
Ee, Doğru Marka'nın olmazsa olmazlarını konuşuyoruz.
Evet.
Ee, ama ben bugün biraz olaya yine farklı bir yaklaşımda bulunarak bir sigorta firmasını ağırlamak istedim. Geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Çok naziksiniz. Teşekkürler.
Kısaca önce bir sizi tanıyalım.
Tabii ki. Ee, ismim Ziya, soyadım Oğuzbalaban. Ee, Toledo Sigorta'nın e, kurucularındanım. Aslında şirketimiz baktığınız zaman iki bin on sekiz yılında kuruldu. Yeni bir şirketiz.
Hı hı.
Dördüncü yılımıza giriyoruz ama bunun e, evveliyatında geçmişe dayanan bir yirmi yıllık tecrübem var.
Evet, ben orayı merak ediyorum.
Ben yirmi yıl e, kurumsal iş hayatında çalıştım. İşte acenta, sigorta şirketi, broker şirketlerinde çalışaraktan yirmi yıllık bir tecrübe edindim. yirmi yılın tecrübenin sonunda artık kendi şirketimi kurma kararı aldım ve iki bin on sekiz yılında Toledo Sigorta'yı kurdum. Yani günün sonunda yirmi üç yirmi dört yıllık bir sigortacıyım.
Şimdi, şimdi Doğru Marka ile ilgili sorularımı sormadan önce ben size bayağı bir sigortacılıkla ilgili soru hazırladım.
Evet.
Ee, çünkü yayına gelmeden önce sosyal medyada küçük bir araştırma yaptım.
Evet.
Ee, takipçilerime sordum.
Evet.
Ee, onlardan merak ettikleri şeyleri e, istedim. Çünkü bir sigortacı, profesyonel bir sigortacıyla karşılaştım mı ne sorsam <laughs> sizi mutlu eder diye.
Evet.
Seyircilerimize de bunu paylaşmak istiyorum.
Evet.
Öncelikle sigorta ne demek?
Sigorta ne demek? Sigorta hayatımızın içinde olan aslında bir cep telefonumuz gibi bir ürün aslında. Yani kapıdan dışarı adımımızı attığımız zaman e, otobüs çarpabilir, araba çarpabilir. E, sağlık sigortası. İşte arabamıza bindik, on metre sonra bir polis çevirdi, trafik sigortası. Yani hayatımızın içinde olan bir güvence ürünüdür sigorta.
En çok gelen sorulardan birisi alışveriş merkezleriyle ilgili oldu.
Evet. Evet.
Yani alışveriş merkezinde nasıl bir risk yaşanabilir? Ya da ne yapıyoruz bununla ilgili?
Şimdi alışveriş merkezine giren ziyaretçimiz, misafirlerimiz kapıdan içeri girdikleri zaman risk altındalar. En basit işte orada bir temizlik personelinin yeri iyi paspas yapmaması, iyi kurulamamasından dolayı bir ziyaretçimiz yere düşebilir, kolunu kırabilir, bacağını kırabilir.
O sorumluluk da sigorta şirketine ait o zaman.
Tabii, tabii. Ee, aynı şekilde alışveriş merkezine arabasıyla, otomobiliyle gelen bir misafirimiz de arabasını otoparka park ediyor. Orada da alışveriş merkezinin sorumluluğunda arabası. Çünkü arabasını...
Bina sınırının içine girdiğimiz andan itibaren
Tabii, tabii, tabii. Bizim sorumluluğumuzda otoparkına giren arabasından tutun, alışveriş merkezinin içine giren misafirlerimize kadar bizim sorumluluğumuz altında.
peki e, sadece ortak alanlar mı? Alt kiracılar da var çünkü burada.
Şöyle, tabii şimdi yürüyen merdivenden bir kişi düşebiliyor, yere düşüp birisi kolunu bacağını kırabiliyor.
Mağazalar, markalar var.
Keza işte alışveriş merkezindeki iş yerleri, dükkanlar, onlar alışveriş merkezinin kiracıları oluyorlar. Onlar zaten kendilerine ait bir poliçe yaptırıyorlar. Ama bizim de onlara karşı olan sorumluluğumuz var. Çünkü alışveriş merkezinden kaynaklı bir boru patladı, yangın söndürme sisteminin borusu patlayabilir, bir su kaçağı olabilir, mağazayı su basabilir. Yaşadık bunları biz.
Hmm. O zaman binanın sigortası mağazayı kurtarıyor.
Tabii, tabii, tabii. Mesela bir elektronik market mağazasını şey bastı, su bastı. Oradaki ürünler, tabletler, bilgisayarlar zarar gördü.
Oo.
Tabii yani bir spring patlamasından dolayı içeriği su bastı. İçeriği su basınca oradaki ürünler zarar gördü. Dolayısıyla bizim yapmış olduğumuz, alışveriş merkezinde yapmış olduğumuz poliçemiz kiracıya vereceğimiz zararları ödüyor.
Orayı da.
Hem kiracı hem alışveriş merkezinin yan tarafındaki komşuya gelecek olan zararlar, hem alışveriş merkezinin içinde gelen, ziyaret eden müşteriler sigorta kapsamına dahil olmuş oluyor.
Hepsi faydalanabiliyor.
Evet, evet.
Peki bu e, yani bir otel için aynı şeyi söyleyebiliyor muyuz? İnşaat için aynı şeyi söyleyebiliyor muyuz? Yani çünkü buradaki hep riskler farklı.
Evet.
Bu risklerin hepsini kapsatabiliyor muyuz? Ya da tüketici, yani otelim var benim.
Evet.
E, ben bir sigorta yaptırmak istiyorum.
Evet.
Size ayrı ayrı her birini söylemek zorunda mı?
Şimdi otel için de tabii aynı alışveriş merkezinde olduğu gibi geçerli bir poliçemiz var. Otellerin de biz sigortalarını yapıyoruz. Tatil köylerini sigortalıyoruz. Ee, otele gelen, konaklamaya gelen müşterimiz arabasını valeye veriyor. Arabasının başına gelecek olan vale gitti, arabayı çarptı. Valeye teslim ettiğinden itibaren sigortalı.
Anladım.
Arabası ve kendisi içeri girdi. İşte
Otelin sigortası ama değil mi? Benim kaskom değil.
hayır, otelin poliçesi.
Heh, önemli bir ayrıntı çünkü.
Tabii tabii. Tabii bizim yapmış olduğumuz poliçeler biraz e, özel poliçeler olduğu için biz e, riske göre poliçe yapıyoruz aslında.
Tam onu söyleyecektim. Yani riski siz mi hesaplıyorsunuz?
Evet, biz hesaplıyoruz.
Fizibilite yapılıyor.
Biz biraz butik çalışıyoruz. Terzi usulü çalışıyoruz. Riski analiz ediyoruz. Riski gidip görüyoruz. O riske göre bir poliçe yapıyoruz. Çünkü müşterimiz bizden bize sağlıklı bilgiler vermesi gerekiyor ki biz o sağlıklı bilgilere göre müşteriye göre özel poliçe hazırlıyoruz.
Yanıltıcı olanlar oluyor mu? Bu özel bir soru.
Ya şöyle, mümkün olduğu kadar her riske gidip bakıyoruz.
<laughs>
Her riski görüyoruz ve oradaki riskleri müşterimize paylaşıyoruz. Müşterimize biz sunuyoruz alternatifi. Diyoruz ki bak burada bu riskler var. Burada vale varsa vale gidip arabaya çarpabilir. Dolayısıyla valeyi de teminat altına alalım. Veya işte burada bir açık havuz var. Veya şurada orada bir tesis içinde bir lunapark var. Luna Park'a çocuklar bindiği zaman orada başlarına bir olay gelebilir.
Tehlike var.
Biz tüm riskleri müşterimize paylaşıyoruz. Müşterimize bırakıyoruz. Müşterimiz genelde zaten yüzde doksan dokuzu tüm riskleri sigorta altına almak istiyor.
Almak istiyor.
Yani o yarım olsun ona gerek yok diyen müşterimiz yok. Çünkü her şey olabiliyor.
Doğru. Ya mesela yine bu zaten bir zincir şekilde gelmiş bir soruydu.
Evet. Evet.
İnşaatta olabilecek riskler çok daha yüksek.
Evet.
Buradaki e, almış olduğunuz önlemler de çarpı iki diye tahmin ediyorum, değil mi?
Evet. Tabii biz şimdi tabii inşaat projelerinde sigortalıyoruz. Yani ben zaten e, inşaat kökenliyim.
Yani temel atıldığı süreçten başlayan bir sigortadan bahsediyoruz, yoksa kabası bitiyor, ne bileyim hani dış cephe yapılırken mi sigortalanıyor?
Evet. Şöyle, inşaat poliçelerinde kazma vurulmadan önce poliçe yapılır.
Heh.
Kazma vurulmadan önce poliçe yapmak şart.
Tüm çalışanlar da dahil bunun içine, değil mi?
Evet, e, tabii. İnşaatta çalışacak olan işçiler, çalışanlarla beraber bir inşaat poliçesi yapılıyor.
Çünkü yüksek risk var.
Tabii inşaatın durumuna göre değişiyor. Beş katlı bir bina inşaatı olabilir, bir iş merkezi olabilir, bir oteli inşaatı olabilir veya bir banka şubesinin yenileme projesi olabilir. Bunlar hep all risk poliçesi adı altında yapılıyor. Ve orada da tabii inşaatta da farklı riskler var. Orada bir ustamız kaynak yaparken, bir kaynak işçiliği yaparken oradaki bir kıvılcım yangın çıkarabiliyor, yan binaya sirayet edebiliyor. Veya Allah göstermesin bir iskeleden işçi düşebiliyor, iş kazası olabiliyor.
Umarım olmaz öyle şeyler.
Veya işte inşaat bitmiş aşamasında oluyor, çatıdan aşağıya birisinin arabasının üzerine bir şey düşmüş olabiliyor. Tabii burada poliçe devreye giriyor. Poliçe olduğu zaman sigorta karşılıyor.
Aslında burada işiniz çok zor. Yani bunun bu eksper dediğimiz süreç ne kadar sürüyor? Bir de çünkü inşaatı görmeden yapıyorsun. Yani bu ekspertizi aslında.
Evet.
Hani otuz katlı da olabilir, üç katlı bir şey de olabilir.
Evet. Evet. Biz tabii orada müşterimizle bilgileri paylaşıyoruz. Yani müşterimiz bize sağlık, ne kadar sağlıklı bilgi verirse biz o bilgilere göre poliçe hazırlıyoruz. İşte inşaat poliçelerinde mesela soruyoruz. Kazık iksa işi olacak mı diyoruz. Kazık işi. Temel güçlendirme olacak mı diyoruz. Çünkü bazı inşaatlarda sıfırdan yapılmıyor. Renovasyon işleri olabiliyor.
Hmm, o da doğru.
Bina güçlendirme işleri olabiliyor. Veya yenileme işleri olabiliyor. Bir banka şubesinin yenilemesi olabiliyor. Dolayısıyla burada tadilat dekorasyon işleriyle beraber riskleri all risk poliçesiyle teminat altına almış oluyoruz.
Peki bu üç konu başlığım içerisinde alışveriş merkezi, otel, inşaatta başımıza gelen enteresan bir e, hikaye var mı?
Evet.
Hani iyi ki sigorta yapmışım dediği tüketicimizin.
Ya evet. Ya tabii inşaatlarda, inşaat tabii işçilerle yapıldığı için iş, iş kazaları olabiliyor. Hırsızlık olayları olabiliyor. Tabii hırsızlık olay, tabii tabii hırsızlık olayları oluyor.
Aa, hırsızlığı kapsıyor mu bu şey?
İnşaata birisi gelip oradan bir kablo, tabii kam, kablo çalabiliyorlar, bir demir çalabiliyorlar.
Çünkü evet, kum bile çalınıyor diye biliyoruz.
İnşaatlarda bunlar yaşanabiliyor. Alışveriş merkezinde de söylediğim gibi bizim sorumluluğumuz hem müşterilere karşı, ziyaretçilere karşı hem de dükkanlar bizim kiracımız olduğu için dükkanı su basabiliyor alışveriş merkezinden kaynaklı veya işte birisi düşüp kalçasını kırabiliyor veya otele gelen bir müşteri arabasını valeye teslim ediyor.
Hı hı.
Otelde konaklıyor ama vale arabayı çarpmış olabiliyor. Arabası zarar görmüş olabiliyor. Dolayısıyla aslında sigorta hayatımızın içinde olan bir ürün yani.
Peki e, şimdi bu yaşam alanlarıyla ilgili de çok fazla e, merak edilen şey var.
Evet.
E, konut poliçesi mi diyoruz, zorunlu sigorta mı diyoruz bunlara?
Evet.
Yani ben ilk önce bir ya da bir DASK diye bir şeyimiz var.
Evet.
E, bir de konut poliçeleri var sonrasında galiba.
Evet.
İlk önce bunun bir ayrımını sorayım.
Tabii ki şimdi e, yaşam alanlarımız, konutlara biz bir DASK poliçesi yapıyoruz.
Bu zorunlu galiba, değil mi?
Zorunlu, evet, DASK poliçesi yapıyoruz. Zorunlu deprem sigortası dediğimiz.
Bunu mülk sahibi yaptırmak zorunda.
Mülk sahibi yaptırıyor, evet. Eğer kiracıysanız da DASK yaptırmıyorsunuz.
Hı hı.
Evinizdeki eşyaları sigortalıyorsunuz konut poliçesiyle beraber. Ama mal sahibiyseniz, daire size ait bir daire ise DASK'la beraber biz bir de konut poliçesi yapıyoruz. Bu konut poliçesi neden yapıyoruz? Konut poliçesi evimizdeki eşyaların başına gelecek olan zararlarla ilgili. Allah göstermesin bir yangın olabilir, mutfakta bir yangın çıkabilir, mutfak dolabı, yaşadık bunları.
Her şey olabilir.
Ramazan, bir Ramazan ayında bir müşterimiz aradı beni tam iftar saatinde. Mutfak tutuşmuş, tencere tutuşmuş, mutfak dolapları yandı bilmem ne.
Of.
Bir yangın hasarı olabiliyor, bir evi su basabiliyor, kombinin bir borusu patlayabiliyor. O boru patladığı zaman evi su basabiliyor, tüm parkeler kalkabiliyor. Sabah bir uyanıyorsunuz, evi, evi su basmış, havuz gibi evin içi, tüm parkeler kalkmış. Çünkü duymuyorsunuz.
Peki diyelim ki, çok özür dilerim, e, aklıma geleni hemen sormak istiyorum.
Estağfurullah. Buyurun.
Mesela not almışım. Bilgisayarımın anakartı yandı evde.
Evet.
Televizyonumun bir ekranında çizik var.
Evet. Tabii konut poliçesiyle bunu da teminat altına alabiliyorsunuz. Evinizdeki televizyonun anakartı voltaj dalgalanması sonucu yanabilir. Bilgisayarınızın kartı yanabilir. Keza buzdolabınızın, bulaşık makinenizin veya çamaşır makinenizin kartı yanabilir. Bunları da konut poliçesinden yararlanabiliyorsunuz. Konut poliçesi bunları da ödüyor. Tabii.
Gerçekten e, <laughs> çok etkileyici şu anda.
Çünkü konut poliçelerinde elektronik cihaz teminatı vardır. Elektronik cihaz teminatı voltaj dalgalanmalarından kaynaklı hasarları öder. Dolayısıyla buzdolabınızın motoru da yanabilir, çamaşır makinesinin veya bulaşık makinenizin kartı da yanabilir. Bunları da konut poliçesi karşılıyor. Tabii hırsızlık hasarlarını da karşılıyor.
Onu diyecektim. Hırsızlık hasarlarında peki ekstra bir güvenlik önlemi mi istiyor?
Evet.
Yani hani konut poliçesinde ya da çilingir hizmeti diye bir şey.
Eks.
Geçenlerde bana bir mesaj geldi. Bu poliçenizde çilingir hizmetiniz de vardır diye ama bana çok enteresan gelmişti.
Evet. Evet. Şimdi ee, konut poliçelerinde bir asistans hizmeti vardır. Asistans hizmeti, siz kapıda kaldığınız zaman bir numaramız vardı bizim poliçelerde. Numarayı aradığınız zaman çilingir geliyor, kapınızı açıyor. Bu konut poliçelerinin içinde olan bir asistans hizmetidir. Yani sizin hakkınız olan, kullanmanız gereken faydalı bir teminattır.
Her poliçede var mı yoksa yine siz sunuyor musunuz ya da soruyor muyuz yani tüketiciye?
Biz bunu tabii yapmış olduğumuz poliçelerde bizim asistans teminatı ekliyoruz. Bu otomatik bunlar, poliçelerin içinde olan bir teminattır. Çilingir hizmeti, kombi bakımı, klima bakımı ve petek temizliği asistan teminatından yararlanaraktan faydalanabiliyorsunuz. Ücretsiz.
Bu yani klima bakımı dediğiniz şey falan aslında çok özele girmiyor mu ya? Hani
Aslında konut poliçesinin o bir bonus olarak bir hediye, verdiği bir hediye bir şeydir aslında o. Asistans hizmetidir. Konut poliçesini yaptırdığınız zaman evinizdeki kombi bakımını, petek temizliğini, klima bakımını ücretsiz yaptırma hakkına sahipsiniz.
ya ben vallahi sizi bulmuşken daha soracağım.
Tabii buyurun, ne demek? <laughs>
<laughs> Bu e, bir de araç kaskosuna geçmek istiyorum.
Evet.
Şu anda en çok merak ettiğim şey şu. E, döviz kurlarımız çok dalgalanıyor biliyorsunuz ki ve araç fiyatları bire üçe kadar çıktı.
Evet. Evet, maalesef.
Ama kasko bedeli ne olacak peki bu durumda?
Şimdi
Anında değişiyor mu? Yoksa bu yıl diyelim ki on birime yaptırdığım kasko, benim arabamın fiyatı da çarpı üç oldu.
evet. Evet.
Seneye çarpı üç mü olacak şimdi?
Şimdi tabii son zamanlarda yaşanan dövizdeki dalgalanmalardan dolayı ve dövizdeki artıştan dolayı araç bedelleri geçen seneye göre yükseldi. Evet, bu bir gerçek. Yani geçen sene yüz bin liralık bir arabanız varsa bu sene o yüz bin liralık arabanız iki yüz bin lira civarında oldu.
Daha da fazla oldu bence.
Evet.
<laughs>
Dolayısıyla tabii geçen sene biz iki bin yirmi bir yılında kasko poliçelerindeki artışlarımız çok normaldi. Yani yüzde beş, yüzde on civarında bir artışlarımız vardı. Hatta O şekilde poliçelerimizi yaptık ama şu an iki bin yirmi ikiye girdiğimiz için kasko poliçelerinde maalesef yüzde otuz civarında bir artış oldu. Bunun da sebebi, bunun da sebebi araç bedellerinin iki katı yükselmesi, dövizdeki artıştan dolayı yedek parça fiyatlarına yansıdı.
Maalesef.
Çünkü arabanızda olabilecek bir hasar, bir parça değişimi yedek parça dövizde olduğu için. Dolayısıyla bu da kasko poliçelerine yüzde yirmi beş yüzde otuz civarında iki bin yirmi iki yılında bir artış olmuş durumda.
Peki kasko yaptırmak zorunda mıyız arabalara?
Kasko yaptırmak zorunda değilsiniz, hayır.
Öyle
Ama e, trafik sigortanız sadece karşı tarafa verilen zararı öder. Sizin arabanızın hasarını ödemez. Dolayısıyla kasko yaptırmanız bence çok mantıklı. Kaskosuz arabaya binmek çok akıl kârı değil.
ki zaten <laughs> onu, onu. Çünkü yayına girmeden önce biri aradı, geçmiş olsun dediniz.
<laughs> Evet. Evet.
Tamam hani şu şu evrakları hemen dediniz.
Evet, evet, evet.
Böyle bir hizmetimiz de mi var yani bizim?
Tam yayına girmeden önce evet telefonum çağırdı. Kulak misafiri olmuşsunuz.
Evet, duydum. Duydum çünkü.
Bir müşterimiz bir, bir arabayla çarpışmış, kaza yapmışlar otoparkta karşılıklı. Ondan sonra ne yapmam gerekiyor dedim. Kaskom var, yapacak bir şey yok, geçmiş olsun dedim.
Evet, evet kapattınız.
Yani geçmiş olsun, sen resimleri çek dedim. Tutanağınızı doldurun dedim. Geçmiş o arabayı yaptırırız.
<laughs> Vay.
Arabayı yetkili serviste çekiciyle yollarız, yaptırırız. Kaskonun bu avantajı var. Kasko olmamış olsa trafik sigortası maalesef karşı tarafın hasarını öder. Bizim arabamız ödemez. Kendi cebimizden ödemek zorundayız.
Vay. Hemen bölüyorum. Kısa bir araya gideceğiz, geleceğiz.
Tabii ki.
Kısa bir aradan sonra yeniden beraberiz.
Defak Gıda'nın sunduğu program devam edecek. Defak Gıda'nın sunduğu program devam ediyor.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kaskodan girmişken bence en kritik konu, e, kasko kullandığımız zaman yani aracın çamurluğu değişsin, kaputunda bir boyama olsun, satarken ciddi değer kayıpları oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani hani bunu alıcı da kullanıyor çok fazla.
Doğru, doğru. Evet.
E, satıcı da maalesef üzülüyor.
Tabii ki.
E, çünkü bak ilk kaza zaten ismi istenmeyen bir durum.
Evet.
E, bir zarar oluşuyor ortada. Yani on yani yüz bin liralık bir araçta sağ arka çamurluk boyalı olduğu için doksan bine düşüyor.
Evet, doğru.
Buna kaskonun yapabileceği bir şey var mı? Yani bir zarar, e, orada bir zarar var.
Evet. Şöyle bir şey, eee, değer kaybı diye bir para alabiliyoruz. Bunu da nereden alıyoruz?
Tam onu soracaktım.
Kaza yaptık.
Evet.
Karşı tarafın trafik sigortasından biz bu parayı alabiliyoruz, değer kaybını.
Yani tüketici mi alıyor?
Ta- araç sahibi kaza yaptı, geldi bizim arabamıza çarptı.
Direkt araç sahibi alıyor. Ha.
Arka tarafından arka kapı değişti, çamurluk değişti veya kapıyla çamurluk kısmı o, şey onarıldı, boyandı.
Evet.
Bununla ilgili bir değer kaybı oldu. Biz bununla ilgili değer kaybını arabamızın onarımı bittikten sonra karşı tarafın, çarpan kişinin trafik sigortasından dosya açarak değer kaybını alabiliyoruz.
Hmm.
Eskiden bu değer kaybı yoktu.
Son iki buçuk üç yıldır var. iki buçuk üç yıldır artık e, karşı tarafın çarpmış olduğu zararlarla ilgili arabamızdaki değer kayıplarını zorunlu trafik poliçesinden alabiliyoruz.
Peki burada tutanak tutarak tutanağı size mi göndermem gerekiyor?
Tutanağı bize göndermeniz yeterli. Tutanağı bize yönlendirdikten sonra biz hemen gereken işlemleri yapıyoruz.
Gereken işlemler yapılıyor. Çok iyiymiş. Bunu öğrendiğim,
Karşı tarafın trafik sigortasından dosya açarak hallediyoruz.
bunu öğrendiğimiz bence çok iyi oldu. Tüm <laughs> hem ben hem de seyircilerimiz açısından.
Evet. Tabii tabii bu, bu, şunu da ayrıca söylemek isterim. Tabii arabanın oradaki masrafı örnek veriyorum otuz bin liradır, kırk bin liradır. kırk bin liraya göre ödeme yapılır. Ama oradaki mesela hasar üç bin liradır, dört bin liradır, ona göre ödeme yapılır.
E tabii.
Yani oradaki rakam ne kadar yüksekse o kadar çok değer kaybı alınabilir. Ama rakam ne kadar düşükse de o kadar daha az para alınabilir.
Hmm, anladım.
Tabii değer kaybı hasarlarına şey girmez, bilginiz olsun, tampon hasarları girmez.
Hmm.
Mesela tampon değişti, tamponlar değer kaybına girmez. Arabanın kaporta aksamı girer. Yani sizin tamponunuza çarptı, tamponunuz değişti, değer kaybı alamazsınız. Çünkü tampon zaten arabanın e, kaportasıyla alakalı değil.
Tabii ki. O şey değil.
Bilgi, onu da ek bilgi olarak söylemek istedim size.
Bence iyi oldu <laughs> bu da.
Evet. <laughs>
Ya şimdi sigorta ile ilgili aslında sorabileceğim çok soru var ama biraz e, konumuza geri dönelim.
Evet, buyurun.
E, sizin ben hani dört yıllık bir şirketim dediniz ama yirmi artı dört diyeceğim ben bu işe ve ciddi bir markalar geçmişiniz de var.
Evet. Evet, evet. Evet.
Farklı markalarda deneyimleriniz var.
Evet, evet.
E, öncelikle bir doğru marka sizce? Zaten siz bir şeyleri almışsınız ve kendi markanızı kurup yola devam ediyorsunuz.
Evet.
Siz neleri doğru yaptınız ve doğru marka sizce ne demek?
Doğru marka e, öncelikle e, prensipleri olması lazım. Bir hikayesi olması lazım aslında markanın. Bir hikayesi olması lazım. Bir hikayeyle başlamalı.
Sizin hikayeniz neydi? Peki yani sizi bu, bu yola getiren ya da kendi firmanızı kurmanıza iten?
Evet, ilk başta bahsettiğim gibi ben yirmi yıl acenta, broker ve sigorta şirketlerinde çalıştım. Kurumsal hayatta yirmi yıl çalıştım. Kendime tecrübe edindim yirmi yıl. Ve çizgimi hiçbir zaman bozmadım. Hep doğru oldum, dürüst oldum. İşimde erken gittim. Çok çalıştım. Başarı zaten geldi. Başarı geldikten sonra da zaten işimiz sigortacılık olduğu için biz müşterilerimize iyi hizmet verdik. Müşterilerimiz bizden memnun oldu. Hasarları oldu. Hasarlarında ilgilendik, yardımcı olduk. Dolayısıyla yirmi yılın sonunda da e, nasipte kısmette varmış kendi işimizi kurmak, kendi şirketimizi kurmak. iki bin on sekiz yılında Toledo Sigorta'yı kurdum ve masanın diğer tarafına geçtim. Dördüncü yılımıza girdik ve dört yıldır da müşterilerimize aynı şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz. Ama söylediğim gibi doğru marka nasıl olmalı? Hikayesi olmalı, kuralları olmalı, çok çalışmalı, farklılık yaratmak lazım, farklı olmak gerekiyor muhakkak. Çünkü bizim işimizi herkes yapıyor, herkes sigortacılık yapabiliyor. Siz de bir televizyon kanalısınız, bir tane televizyon kanalı yok. Bir sürü televizyon kanalı var.
Bir sürü var.
Dolayısıyla farklı olmak gerekiyor, fark yaratmak gerekiyor ve işimizi severek çok çalışmak gerekiyor.
Bir iki tane farkınızı sorsam ayıp olur mu? <laughs> Siz neleri farklı yaptınız?
Ee, neleri farklı yaptık? Ee, müşterilerimize ben çok, her zaman çok iyi hizmet verdim. Hiçbir zaman e, Bir fabrikamızda çalışan, ben fabrikada sigortalıyorum. Fabrikamızda çalışan bir Ali ustamızın, Mustafa ustamızla nasıl konuşuyorsam o fabrikanın sahibi de benimle aynı şekilde görüşürüm. Yani hiçbir zaman insanlara her zaman dokunmuşumdur. Aynı samimiyetle, aynı şekilde iletişim sağlayaraktan bu şekilde.
Kişi ayırmadan.
Kişi ayırmadan. Evet.
Ya çok iyi. Peki yani e, bu sektörün geleceği nereye gidecek?
Valla şöyle, sigorta hayatımızın içinde olan, yani bu sırf Türkiye olarak değil, dünyada global olarak sigorta zaten hepimizin hayatında olan bir ürün.
Çünkü heh, buyurun.
Yani nasıl?
Mesela olmak da zorunda diyebiliriz yani.
Tabii tabii. Mesela trafik sigortası, arabaya biniyoruz, zorunlu trafik sigortası olması gerekiyor.
Evet.
Veya eviniz var, evinizi satıyorsunuz veya ev alıyorsunuz. Bir zorunlu deprem sigortası yaptırmanız gerekiyor ki tapuda işlem yapalım. Tapuyu, çünkü evi satamıyorsunuz, ev alamıyorsunuz.
Evet.
Zaten bazı poliçeler zorunlu oluyor. İşte dediğim gibi oteller için, alışveriş merkezleri için veya fabrikalar için te- tehlikeli madde atık poliçeleri zorunlu oldu artık.
Bunlar yasaların gerektirdiği şeyler zaten.
Dolayısıyla tabii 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 yasanın gerektirdiği, biz mesela tehlikeli madde atık poliçeleri yapıyoruz. Alışveriş merkezlerine yapıyoruz, otellere yapıyoruz, e, fabrikalara yapıyoruz. Dolayısıyla bazı poliçeler zaten zorunlu. Ama bunun haricinde zorunlu olmayan poliçeler arabamızın kaskosu yaptırmayabiliriz ama kaza olduğu zaman
Çok daha fazla maliyet çıkıyor.
tabii günün sonunda hani deriz ya malcanın yongasıdır. E, malımızı sigorta teminat altına almamız gerekiyor. En basit kullandığımız cep telefonu. Cep telefonlarımız da sigortalı. Dolayısıyla ofisimiz, iş yerimiz, işte kullandığımız bilgisayar, evimizdeki eşyalar.
Doğru.
Sigorta hayatımızın içinde olduğu sürece e, sigorta sektörü her geçen gün daha da çok büyüyor. Büyüyen bir sektör. Yeni sigorta şirketleri de katılıyor.
Tam onu soracaktım. Yani yeni sigorta şirketinden ziyade bir e, yani bir Toledo sigorta açmak ne kadar zor ya da hani ne kadar kolay yani.
Evet. Şimdi biz Toledo Sigorta olarak tabii ben e, bir sigorta şirketinin acentasıyım.
Evet.
Yani bir beyaz eşya bayisi gibi düşünün. Aslında bir sigorta şirketinin sözleşmeli bir acentasıyım ben. O sigorta şirketinin ürünlerini satıyorum. İşte trafik sigortasıdır, kasko sigortasıdır, konut poliçesidir, iş yeri, fabrika, otel poliçeleridir.
Hı hı.
Şimdi sigorta şirketi açmak şöyle, bir şirket kurmanız gerekiyor.
Tabii ki.
O şirketin bir ünvanı, markası olması gerekiyor. Bununla beraber başvurmanız gerekiyor. Tabii e, sigortacılık yapmak için bazı kriterler vardır. İki yıllık sigortacılık mezunu olmanız gerekiyor okuduğunuz okuldan.
Minimum.
Evet, iki yıllık sigortacılık mezunu olmanız gerekiyor. Veya dört yıllık üniversite mezunu olup iki yıl bir sigorta acentasında veya bir sigorta şirketinde veya bir sigorta broker firmasında iki yıl tecrübe edinmeniz gerekiyor. Yani herkes sigortacılık yapamıyor, yapamıyor. Ya iki yıllık bunun okulunu okumanız gerekiyor veya dört yıllık mezun olup iki yıl Tecrübe edinmeniz gerekiyor.
Bu soruyu sırf bunu cevap, yani bu cevabı biliyordum, araştırdım.
Evet.
Ee, ne kadar bir emek var onu e, belirtmek için sordum.
Tabii. Tabii tabii. Ondan sonra e, Tür-, TOBA, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne yatırılması gereken bir ücret var. O ücreti yatırdıktan sonra da zaten şirketinizle beraber e, tescil işlemleriniz oluyor ve acentalığınızı açmış oluyorsunuz.
Zor bir süreç. <laughs> Büyük bir emek var.
Evet, evet. Tabii işimiz insan, hep insanlarla.
Ee,
Dolayısıyla.
şimdi son iki soruma geliyorum.
Tabii ki buyurun.
Ee, dijitali ne kadar kullanıyoruz? Yani dijital bizim neremizde artık?
Evet. Ya malum bu e, hayatımıza pandemi girdi.
Evet.
Pandemiden sonra dijital daha ön plana geçti. Şimdi biz de dijitalle ilgili zaten geçen sene iki bin yirmi bir yılında bir altyapı hazırladık. Şu an web sitemiz zaten daha yayına çıkmadı. Web sitemizde bazı değişiklikler yapıyoruz. Web sitemiz şu an zaten bu-, bunun altyapısını hazırlıyoruz.
Dijitalden poliçe satabiliyoruz.
Tabii tabii tabii. Müşterimiz bizim web sitemize girdiği zaman oradan poliçesini alabilecek veya bizimle direkt iletişime geçebilecek. Yani anında yedi yirmi dört WhatsApp hattından farklı bir numaramız olacak. Oradan yedi yirmi dört bize yazabilecek, bize bir sorular sorabilecek, poliçesini de alabilecek. Yani pandemiden sonra dijitale daha çok ağırlık verdik. Gündemimize aldık. iki bin yirmi iki yılında iş...
Daha da büyütüyoruz.
Evet.
Ama buradaki kritik nokta galiba size hızlı ulaşabilmek, değil mi?
Evet.
Bu da önemli bir fark bence.
Yani artık tabii şöyle bir alışkanlıklar var. Bizim insanımız genelde direkt cep telefonundan arıyor bizi. Direkt, çünkü telefondan aramak her zaman daha kolay. Nasıl bir doktoru aray-, arayabiliyorsanız, bir doktoru, bir avukat arayabiliyorsunuz hemen. Sigortacılar da maalesef müşterilerimizin ilk sıralarında, telefonda, hızlı aramalarda.
Ya vallahi e, çok güzel gidiyor sohbet, zamanımız kısıtlı.
Evet.
Var mı böyle bir e, komik bir anı istiyorum? Yani çünkü sigorta denince akla hep tabii böyle karamsar durumlar geliyor maalesef.
Evet.
Hani ya kaza ya yangın, herhangi bir şey ama var mı hiç böyle bir ya hadi böyle komik bir şey gittiğimizde hepimiz şok olduk dediğiniz hani?
Evet. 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 Ya şöyle bir şey hemen bahsedeyim. Bundan herhalde bir, e, on beş veya on üç sene önce e, kurumsal hayatta çalışıyorum. Genel müdürümle beraber bir Trakya seyahatimiz oldu. Kırklareli'nin Pınarhisar ilçesine gittik. Pınarhisar'da bir müşteriye uğradık. Çay içmeye uğradık böyle böyle hani çalışır mıyız diye. Aygaz bayisi, Beko bayisi, tüp satıyor falan böyle bir bilmem ne. Ondan oturduk, tanıştık. Tam böyle gideceğiz. Ben şöyle bir şey söyledim. Artık buraya kadar gelmişiz. Araba benzin yaktı. Bir poliçe yapalım da benzin parası çıksın dedim. O sırada biz de arabaya binmiş bulunduk. Adama böyle söyleyince adamın kafası takılmış, hemen arabasının ruhsatını koşarak getirdi. Biz de arabaya binmiş bulunduk. Hareket ediyorduk. Yanımıza koşarak geldi. Arabanın camı açtık. Ruhsatı bana uzattı. Ben ruhsatının resmini çektim.
Bu poliçeyi sen yap dedi. Yani tanışma, çay içme bitti, tam kalktık.
Giderken.
Onu söylerken kafasına takılmış herhalde. Al dedi, poliçemi sen yap dedi. Aklıma şu an bu geldi. Onu paylaşmak istedim.
Ama çok güzel, samimi bir hareket.
Yoksa tabii tabii yani e, düşünün Kırklareli'nin Pınarhisar ilçesinde giderken bunu söylüyorsunuz. Buraya kadar gelmişiz diyorsunuz. Bir poliçe yapalım. O da ruhsatını uzattı.
Ne kadar güzel.
Arabasının poliçesini yaptık.
Ne kadar güzel ya.
Evet evet üç dört yıl yaptık o e, müşterimizin poliçesini.
Eminim çok iyi. Ya.
Sonra da artık ne oldu bilmiyorum. Hatırlamıyorum artık. <laughs>
<laughs> Ama ne güzel. Ben eminim çok daha vardır anımız da. Bunları ayrı bir programda yine konuşuruz.
Evet evet çok anılar oluyor. Evet.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ya çok, e, gerçekten çok kritik sorular sordum. Ben bayağı çalıştım.
Evet. Evet.
E, sigortacılıkla ilgili gerçekten merak ettiğim çok şey vardı.
Evet.
Çünkü çok doğru bilginin dışında yanlış bilgi ve yanlış yönlendirme var bu sektörde.
Tabii. Tabii tabii tabii.
E, maalesef hani işini iyi yapan insanları her zaman ayırıyorum. İşte onun için doğru marka olarak Toledo Sigorta'yı ağırladım.
Evet, çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
E, yanlış yönlendirmelere karşı da güzel bir bilgilendirme oldu.
Sizi aydınlattıysam ne mutlu bana.
Çok sağ olun. Ayağına sağlık tekrardan.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok güzel bilgiler aldığımıza inanıyorum. Doğru Marka programında yeni bir doğru markayı ağırladık. E, haftaya yeniden birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.
Defak Gıda sundu.